Efendim?
Asiye Hanım, babanız geldi.
Öyle mi? Kim getirdi? Alıp götüren çocuk mu?
Genç bir bayan getirmiş. Sokakta bulduğunu söylemiş kapıdakilere.
Peki, teşekkür ederim.
Yapma baba. Baba yapma. Anne yardım et. Anne, baba yapma lütfen baba. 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 Anne yardım et. Lütfen yardım et. Babama engel ol, bir şey yap anne.
Kimim ben? Tanıdın mı beni? Sana diyorum. Kimim ben? Asiye. Kızın. Kaç yıl oldu değil mi? Kaç yıl geçti? Yirmi? Daha çok.
Torunun gelmiş bugün. Torunun. Hani kucağımdan zorla aldığın, sonra yetimhaneye bıraktığın torunun. Nasıl büyümüş mü? Hı? Babasına ne kadar benziyor değil mi? Babasına. Tam da babasının öldüğü yaşta biliyor musun? O yaşta. Onu ilk gördüğüm zaman donup kaldım. Hiçbir şey yapamadım. Sanki Ali çıkmış gelmiş karşımda dikiliyor. Dokunmak istedim. Dokunamadım. Konuşmak istedim. Konuşamadım. Sadece uzaktan izleyebildim o kadar. Karşısına dikilip de oğlum bak ben senin annenim diyemedim. Diyemedim. Neden diyemedim baba? Hadi cevap ver bana. Cevap bekliyorum senden. Sen mi daha suçlusun yoksa ben mi? Hangimizin günahı daha fazla? Konuşsana be adam! Konuş! Al işte, al bak karşındayım. O zavallı, ezik, korkak Asiye yok artık karşında. Hadi konuş, ne duruyorsun? Konuş! Cevap ver bana. Hangimiz mahvettik o çocuğu? Hadi konuş. Konuş, ne olur konuş. Hangimiz yaptık bunu? Hangimiz mahvettik o zavallı çocuğu? Ne olur konuş baba, konuş. Hangimizden suçluyuz? Murat.
Anne hemen yanıma gelmen lazım.
Ne oldu oğlum? Neredesin sen?
Anne yardımın lazım.
Murat ne oldu?
Ne olur yetiş hadi acele et.
Murat!